Teknoloji hamlemizin hem de elektronik harp sistemlerine yaptığımız yatırımların kıymeti böylece anlaşılmış oldu. Savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye hedefimize ulaşana kadar çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Polisimiz, jandarmamız, askerimiz, istihbaratımız, güvenlik kurucularımız katil sürülerinin peşlerini bırakmıyor, inlerini tek tek başlarına geçiriyor. Aynı durum çeteler için, mafya için, organize suç şebekeleri için, zehir tacirleri, insanlıktan nasibini almamış insan tacirleri için de geçerlidir. Şunun bilinmesini isterim. Milletimizin huzurunu kaçıran, kamu düzenini bozan, yaptığının yanına kar kalacağını zanneden herkes, devletimizin kadife eldiveni içindeki çelikten yumruğuyla karşı karşıya olacaktır. Türkiye'nin huzurundan en ufak bir taviz veremeyiz. Bu konuda son derece kararlıyız, dirayetliyiz. Devletimize, milletimize veya demokrasimize yönelik en küçük bir güvenlik tehdidini dahi görmezden gelmiyoruz. Hem güvenliğimizi tam manasıyla sağlamaya çalışıyoruz, hem de bunu hukuk ve demokrasi çerçevesinde yapmaya hassasiyet gösteriyoruz. Türkiye'yi güvenlik hizmetleri başta olmak üzere her alanda dünyada örnek gösterilen seviyelere taşıyana kadar çabalarımızı sürdüreceğiz. İnşallah bunu da sizlerle birlikte başaracağız. Değerli kardeşlerim, Türkiye'nin bugün ulaştığı seviyelerde sizin emeğinizin ve alın terinizin çok önemli rolü bulunuyor. Aşılmaz denilen dağlarda, Gabar'da, Cudi'de, Tendürek'te, Bestler Deresi'nde tüm o mağaralara, inlere girdiniz ve bu teröristleri oralardan çıkarmak suretiyle temizlediniz. İşte o geçilmez denilen yamaçlarda, bu cennet vatanın her karışında, her noktasında büyük bir sorumluluk üstlendiniz. Bu milletin huzuru, güvenliği ve istikbali için nöbet tutarken namlunun ucuna sadece gözünüzü değil, gönlünüzü de koyuyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Allah ayağınıza taş değdirmesin diyorum. Sizler bizim gururumuzsunuz. Milletimizin medarı iftiharısınız. Sizler bu milletin bağrından çıkmış öz be öz evlatlarısınız. Ne denli çetin şartlar altında vazife yapmakta olduğunuzun farkındayım. seksen beş milyonun esenliği için ne nasıl büyük bir özveride bulunduğunuzu çok iyi biliyorum. Sizlerle her zaman övündüğümü ve her zaman övüneceğimi bilmenizi istiyorum. Şunu unutmayınız değerli kardeşlerim. Türkiye kendi başına asla bırakılmayacak bir ülkedir. Attığımız her adım, yaptığımız her hamle, hayata geçirdiğimiz her proje bu bölgeye dair planları olanları rahatsız etmektedir. Bölgemizi lime lime etmek isteyenler bizden rahatsız oluyorlar. Vaat edilmiş topraklar hayali kuranlar bizden rahatsız oluyorlar. Eski sömürü çarklarını çevirmek isteyenler bizden rahatsız oluyorlar. Silah lobileri, kaos lobileri, mazlumların gözyaşından beslenen kan tüccarları bizden, büyüyen ve güçlenen Türkiye'den rahatsız oluyorlar. Nasıl atalarımız bu toprakları canlarını feda ederek vatan eylediyseler, biz de burayı vatanımız olarak korumak için daima mücadele edeceğiz. Rehavete kapılmayacak, gardımızı asla indirmeyeceğiz. Bunun için hepimize önemli görevler düşüyor. Sizlerden şuna dikkat etmenizi istiyorum. Huzurumuza, emniyetimize, birliğimize, toplumsal barışımıza kasteden tahrikler karşısında her zaman müteyakkız olun. Milletimizin sizden beklediği vazifeyi yerine getirirken vakur, soğukkanlı ama çok kararlı bir şekilde davranın. Nerede görev yaparsanız yapın. Milletimizle el ele, gönül gönüle verin. Milletimizin kalbini kazanmaya daima özen gösterin. Üzerinde şerefle taşıdığınız üniformada şehitlerimizin ve gazilerimizin hakkı olduğunu bir an olsun aklınızdan çıkarmayın. Sizlerden görevinizi ifa ederken bunları mutlaka gözetmenizi bekliyorum. Burada şunu da tekrar hatırlatmak isterim.
Vazifesini hakka, hukuka, vicdana, ahlaka uygun şekilde yapan her polisimiz, her jandarmamız benim kardeşimdir. Türkiye Cumhurbaşkanı olarak meşruiyet içerisinde özellikle bu çizgiden sapmayan her kamu görevlisi gibi sizlerin de sonuna kadar yanınızdayım. Polisimizle, jandarmamızla milletimizin arasına nifak sokmak isteyenlere bugüne kadar fırsat vermedik. Bundan sonra da asla izin vermeyeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Fedakarlık ve kahramanlıkla yürüttüğünüz tüm hizmetler için ülkem ve milletim adına şimdiden teşekkür ediyorum. Yeni taşıtların huzura, güvene ve hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.
Hitaplarından dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, zatı devletlerinizi bir müddet daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Yüksek müsaadelerinizle Jandarma ve Emniyet Teşkilatlarımıza hizmete alınan yedi bin iki yüz dört hizmet aracımızı şimdi göreve uğurlayacağız. Ve Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Bakanımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Valimizi, İl Başkanlarımızı, Jandarma Genel Komutanımızı, Emniyet Genel Müdürümüzü, Sahil Güvenlik Komutanımızı, İl Jandarma Komutanımızı, İl Emniyet Müdürümüzü ve İl Sahil Güvenlik Komutanımızı davet ediyoruz.
Dua için İstanbul İl Müftüsü Profesör Doktor Safi Arpaguş'u davet ediyoruz.
dört ila altı saat arasında. dört ila altı saat arasında. Her yerden itibaren bir dört kilometre kadar yükseğe çıkabiliyor. Biz özellikle bunu e, trafik kontrollerinde, sahil kenarlarındaki göçmen kaçakçılığına e, karşı e, oralarda e, aramalarda, taramalarda kullandık. Arama kurtarma faaliyetlerinde de zaman zaman birileri kaybolduğu zaman Sayın Başkanım, O e, faaliyetlerde kullanıyoruz. Şu anda altı tane envanterimizde var.
Ha, iki, iki, iki. Hocam buyur.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin mustakim. Bi bereketi Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim, ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifazlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Allahümme iftah aleyna ebvabe rahmetik ve yessir aleyna hazaine bifazlike ve cudike ve keramike ya erhamer rahimin. Ya muhavvilel havli vel ahval, havvil halena ila ahsenil hal. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Jandarma ve Emniyet Teşkilatımızın araç teslim törenini hayırlara vesile eyle. Hayırlı hizmetlere nasip eyle. Ya Rabbel alemin, bizleri senin rızandan ayırma. Ülkemizin asayişi, huzuru ve güveni için hizmet veren askerimiz, jandarmamız, emniyet güçlerimiz ve bütün devlet görevlilerimizi muvaffak eyle. Her türlü beladan, kazadan, musibetten sen hıfz-ı himaye eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, hamd ediyoruz verdiğin nimete, verdiğin devlete, lütfettiğin sıhhat ve afiyete daim eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, ülkemizin şehirlerinde, dağlarında, sınır boylarında, sınırların ötelerinde güvenliğimiz, asayişimiz, huzurumuz için görev yapan bütün görevlilerimize, Mehmetçiğimize güç, kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Onları her türlü şerden, kötülükten himaye eyle, muhafaza eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, bu ülkenin güvenliği için, vatanımız, milletimiz ve mukaddesatımız için görevi başında şehit düşmüş aziz şehitlerimize rahmet eyle. Rahmeti Rahman'a kavuşmuş gazilerimize rahmet eyle. Ya Rabbel Alemin, mekanlarını cennet eyle, derecelerini âli eyle, menzillerini mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hayatta olan gazilerimize sıhhati afiyet ihsan eyle. Devletimizin ve milletimizin hizmetinde olan bütün görevlilerimize sıhhat, afiyet, sağlık ve emniyet ihsan eyle. Şehirlerimizi ve ülkemizi huzurun, asayişin ve emniyetin güveni altında sağlık ve afiyetle insanlarımıza huzur ve mutluluklar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri senin yolundan, sevgili Peygamberimizin ve ecdadımızın yolundan ayırma ya Rabbi. Dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizleri rızâ-i ilahiyenden ayırma ya Rabbi. Ve sallallahu ala seyyidina ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana vestur uyubena bi sirri suretil Fatiha.
Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi yüksek müsaadelerinizle yedi bin iki yüz dört aracımızı görev yerlerine uğurlayacağız. Arz ederim.
Tüm birimler rahat, hazır ol, araç bin, tören birliği geriye dön, yerlerinize marş.
Abi durdur dediğimizde sizden mi kim durdurabilir? Durdur dediğimizde başka siz durduracak. Tamam. Ben söyleyeceğim gelirse. Anons etmeyelim mi? Trafik şu an oturuyor diye anons etmeyelim mi? Erken bitirin derlerse diyorum. Anons edelim mi? Talimatla durduralım mı? Anons edelim. Yok şu an değil abi. Yok, olursa. Olursa anons ederiz. Trafik
Jandarma ve Emniyet Teşkilatlarımıza yedi bin iki yüz dört yeni aracın hizmete alım törenimiz burada sona ermiştir. Başta teşrifleriyle bizleri onurlandıran Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere saygıdeğer konuklarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Törenimizin hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın protokolümüze, değerli konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.
Saygıdeğer misafirlerimiz, değerli konuklarımız, Gyrokopter. Evet, Gyrokopter şu anda İstanbul semalarında Sayın Cumhurbaşkanımızı ve sizleri selamlıyor. Gyrokopter İstanbul semalarında. Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.